Sakatat sevenlerin kahramanı, sevmeyenlerin korkulu rüyası beyin. Beyin yapmanın birkaç yöntemi var. Aydın usulü beyin salatası, beyin tarator, taratorlu beyin İzmirlilere ait birden fazla onlarca tarifi var. Biz bugün iki tanesini, İzmirlilerin beyin ezme ve İstanbulluların beyin salatasını yapacağız. İster dana ister koyun beyni kullanabilirsiniz. Hemen üstüne oda sıcaklığında su. Sabah karşı San Diego Maryland futbol karşılaşması var. Onu seyredeceğiz. Şu anda saat üç. Bir saatte hazırlayacağız. yirmi dakika beyni bekletiyoruz. Tam yirmi dakika sonra artık suyun altında beynin zarlarını ayıklayacağız. Suda beklettiğimiz beynin ilk başta suyunu döküyoruz. Su berraklaşana kadar devir daim yaptırıyoruz. Şöyle beyni dikkatli bir şekilde elimize alıp, zarları yok, zarları temizlenmiş. Siz de hiç uğraşmamak için bunları aldığınız yerde temizletin. Olsaydı temizleyecektik ama yine de kontrolümüzü yapıyoruz. Hemen ocağımızın başına geçelim. Beynin çok iyi yıkanıp zarının tamamen temizlediğine inandıktan sonra ocağın altı en güçlü şekilde yanıyor. Hemen bir tava ve biraz su, hiçbir şekilde beynin dağılmasını, yanmasını istemiyoruz. Ve beyni geçecek kadar, üstünü geçecek kadar su. Kesinlikle sıcak su değil, oda sıcaklığında su. Mutlaka beynin üstünü geçmeli su. Mutlaka üstünü geçmeli. Elma sirkesi, iki yemek kaşığı elma sirkesi, tuz, bolca tuz, iki çay kaşığı tuz. Kaynamaya başladığı anda kesinlikle beynin zarar görmesini istemiyorum. Sağa sola çarparak yüksek ısıda hemen orta ateşe getiriyorum. Fazla çıkan keflerini, yani bu köpüklerini fazlasını alıyorum ve on beş dakika boyunca, bakın on altı değil on beş dakika boyunca haşlanmaya bırakıyorum. on beş dakika haşlanacak. Tam on beş dakika oldu. Yavaş yavaş beyin haşlandı. Şöyle bir çevirelim. Evet, çok güzel. Bakın dağılmadan tamamen suyunu süzdürerek, suyunu tamamen süzdükten sonra beyni hemen böyle alıyorum. İki beyin mezesi yapacağız. Onun için diğerinin malzemesini hazırlıyoruz. İki tane küçük patates, o baby bebek patates diye geçen, yoksa orta boyu bir patates. Üstünü geçecek kadar su. Hepsini esasında aynı anda haşlıyorum. Fakat siz daha net, daha iyi anlayın diye sanki hepsini sırayla haşlamış gibi gösteriyorum.
Patateslerden sonra bir tane de yumurta haşlıyoruz. Yumurtanın üstüne geçecek kadar su. Yumurtanın katı haşlanmış olması gerekiyor. Sarısının mutlaka katı olması gerekiyor. Beyin hazır, patates hazır, yumurta hazır. İki tane beyin mezesi yapacağız. Hemen tabağımızı hazırlayalım. Yuvarlak bir tabak çok yakışır. Esasında burada marul veya kıvırcık olması gerekiyor. Ama burası ev. Evdeki malzemelerle devam ediyoruz. Semizotu kullanıyorum. Semizotu var ama bunun esas malzemesi marul veyahut da kıvırcık. Ona göre gardınızı alın. Şimdi burada haşlanmış beynim burada bakın. Tek kişi olduğum için bana sadece bu beynin yarısı yeterli olacak. Şu yarısı, şu yarısı benim için yeterli. Hatta biraz da takviye alalım şuradan. Evet, işte bu. Diğeri diğer beyin mezesi için. Şimdi burada ince ince dilimleyeceğiz. Ha, ilk önce buradaki önemli nokta damar var mı diye kontrol ediyoruz. Damar olmadığını görüyorum. Bakın şurada bir tane var. Hemen ayıklıyorum. Daha sonra burada yapmanız gereken ince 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 şöyle yanlamasına beyni kesmeniz. İnce ince. Bu arada arada sırada bıçağınızı temizleyin. Patates, patatesi hemen soyuyoruz. İnce ince kaşık yardımıyla ilk başta aralara şu fazlalıkları da sakın bırakmayın içine. Evet. Diyelim ki yetersiz geldi değil mi? Misal. Buradan takviye yapabilirsin. Tamamen sana kalmış durumda. Patatesler aralara serpiştir. Maydanozun sadece yaprakları. Sadece yaprakları. Burada hemen limon suyuna ihtiyacımız var. bir, iki, üç, dört ve beş yemek kaşığı limon suyu. bir yemek kaşığı elma sirkesi. İstediğiniz sirkeyi kullanabilirsiniz ama elma sirkesi hafif olur. Çay kaşığının ucuyla karabiber. Biraz tuz.
bir, iki, üç yemek kaşığı zeytinyağı. Ve hemen karıştır. Çok iyi karıştırdığınıza emin olduktan sonra hemen üstüne, hatta şöyle yapalım. Üstüne bütün yağı döküyoruz. İşte bu. Yağlı limon suyunu döküyorsunuz. İşte bu. Eskiden meyhanelerde bunun üstüne zeytin de, siyah zeytin de bırakılıyordu. İstanbul usulü beyin salatası. Hemen ikincisini yapalım. Hemen ikincisi. Beyin hemen içine. Burada bir kaşık yardımıyla İzmir ezmesi, İzmir beyin ezmesine geçtik. Bakın bunu çok iyi eziyorsunuz, tamam mı? Çok iyi. Bakın iyice ezdiğime emin olduktan sonra yumurta, yumurtayı hemen soyalım. Beyazını parçalamadan yumurtanın sarısını çıkartıyorum. Aynen böyle. Hemen içine yarım çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber ve tekrar ezmeye devam ediyorum. Bakın ezmeye devam ediyorsunuz. Tam çok iyi ezin, çok iyi. Normalde bunu havanda yaparlardı. Ama şu anda büyük havanımız olmadığı için büyük havan olmayan aynen bu şekilde yapabilir. Yumurta sarısı içinde kaybolsun. Gözükmesin yumurta sarısı. Bunu yiyenler bunun içinde ne var diye size sorsun. İyice ezdikten sonra bir, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir, iki yemek kaşığı limon ve tamamen kıvamının kaymak gibi olması lazım. Bakın iyice iyice ezdikten sonra hemen tabağımızı hazırlayalım. Taze soğanın yeşil kısımları tabağın altına, tabağın altına yay. Şöyle altına biraz yay, biraz. Daha sonra hemen ortaya ve üstüne tekrar taze soğan. İmkanı olan üstüne dereotu atıyor. Ben maydanoz koyuyorum ama orijinal dereotu var. Çok az zeytinyağı. Çok az, çok az, çok az. Sadece görüntü açısından. Ve, ve yumurta beyazlarını hatırlıyorsunuz. Bunları çok küçük, çok küçük kesiyorsunuz. Ve kaşık yardımıyla bakın resmen yani Eski meze ustaları görse takdir ederdi. Biber atalım. Görüntü güzelleşsin. Evet. Nasıl gözüküyor? Daha önce böyle bir meze görmüş müydünüz? Tarihe not düşecek bir meze daha çıkardık. İzmirlilerin eski İzmir ustalarının beyin ezme salatası. Eski İzmirliler bunu bilir. Artık bir tadına bakalım mı? Bunu hak ettik. Şöyle okkalı. Normalde ben sakatat yiyemem. Dışarıda ciğer bile yiyemem. Hiçbir zaman da göreceğinizi zannetmiyorum. Ancak kendim yapacağım ki. Nasıl gözüküyor? Bana sorarsanız çok yakışıklı gözüküyor. Açın ağzınızı. Şunu bir tadına bakın bakalım. Dur dur anlayamadım nasıl olmuş. Bir daha bakayım. Dur dur. Şimdi bir de şunun tadına bakalım. Daha önce herhalde böyle bir şey yememişsinizdir. Açın ağzınızı. Şunun bir tadına bakın bakalım. Vay be. Vay be. Vay be. İsteyen taze soğan yerine marul kıvırcık da koyabilir. Size kalmış. Her önüne geleni izlesin demiyoruz. Delikanlı, düzgün, başkasının mutsuzluğundan beslenmeyen, hayattan zevk almaktan hoşlananlardan kapımız sonuna kadar açık. Vicdansızlık yapmayın. Abone olmayı unutmayın. Bundan sonra kralına ama kralına zaten yoktu, eyvallahımız yok. <laughs> Hepimize el sağlık. Tekrardan herkese selamlar. Maç başlamak üzere.